Help!
Allah senin belanı vermesin. Sen de otomatik nişan yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum. Ha gel muhtar, arabayla gel.
Araban nerede var ki geleyim falan kurban oldum. Ha ona gidiyor. Canı çok az. Onda canı çok az. Canı çok Ayşen bu arada. Sarısı. Araç var mı seni almaz yoksa?
Watch out!
Araç yok mu?
Efşan arabaya bin gel oradan hemen Efşan yardım.
Abicim dur abicim.
Şey pardon.
3-3'e ya. Adamlar dibimizde kalır. Sen öldün, araç da yok. Bir şey de yok. Üstümüze füze koyup sana mı sıksak?
Oğlum köküne kazımadınız mı?
Ne yapsak?
Oğlum bir sürü adam duydum orada.
Hayır hayır.
Aha çocuk kazındı.
I got supplies. Help! Enemies ahead!
Oğlum.
Emre orada bir daha var.
Watch out!
Ulan Murat sana mesaj yazarken öleceğim ya. Murat mesaj yazmış. Güzel maçta abi bunu arada yapalım diye.
Ay.